Merhaba, bu videoda Listem Yanımda Öğretmen uygulamasına nasıl ders ekleyeceğimizi anlatmak istiyorum. İlk olarak uygulamanın ana sayfasını açıyorum ve eğer açık değilse ekranın altında verilen sekmelerden ders ve not işlemleri sekmesine dokunuyorum. Açılan ekranın sağ altında yer alan artı butonuna dokunarak ders ekleme sayfasını açıyorum. Eğer daha önceden okul eklemediyseniz bu artı butonu görünmeyecektir. Ders ekleme sayfasında bizden okulu seçmemiz ve dersin adını, sınıf seviyesini ve şube adını girmemiz isteniyor. Eğer ders ekleme işleminden önce bir tane okul kaydetmişsek bu okulun varsayılan olarak seçili geldiğini görüyoruz. Eğer birden fazla kayıtlı okulumuz varsa açılan menüyü kullanarak okulumuzu seçmemiz gerekiyor. Daha sonra dersimizin adını gireceğiz. Bu aşamada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Eğer velilerinizle ders verilerini paylaşacaksanız velileriniz ders adını tam olarak yazdığınız şekilde görecek. Yani bu aşamada kısaltma kullanmamanızı veya dersin adını tam ve doğru olarak girmenizi tavsiye ederim. Örneğin ben ders adına matematik yazacağım. Bir sonraki aşamada sınıf seviyesini gireceğiz. Ben örnek olarak 8 yazacağım. Son olarak şubenin adını yazmamız isteniyor. Bu kısma da A yazıyorum. Bizden istenen tüm bilgileri yazdığımıza göre artık dersimizi kaydedebiliriz. Bunun için ekranın sağ üstünde yer alan kaydet butonuna dokunuyorum. İsterseniz aynı yöntemle birden fazla derste kaydedebilirsiniz. Şimdi kayıtlı bir dersi nasıl silebiliriz bunu görelim. Uygulamanın ana sayfasında eğer açık değilse en altta yer alan sekmelerden ders ve not işlemleri sekmesine dokunarak derslerin listelendiği sayfayı açıyorum. Silmek istediğim dersi parmağımı basılı tutarak seçiyorum ve ekranın sağ üstünde aktifleşen sil butonuna dokunuyorum. Sil butonuna dokunduğumuzda bu dersle ilişkili tüm öğrenci verilerinin silineceğini belirten bir uyarı alıyorum. Eğer bu uyarıya rağmen dersi silmeye devam etmek istiyorsam tamam butonuna dokunuyorum ve silme işlemini tamamlıyorum. Listem Yanımda Öğretmen uygulamasının kullanımı hakkında çektiğim diğer videolara ulaşmak için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.